Yeni yerimize taşındık. <laughs> Köpeklerle başladım gene. Şöyle gidelim o tarafa doğru. Ha, koyunlara sonra döneriz. Bu videoyu daha çok tanıdıklarım için çekiyorum ama seyretmemizi yapanlar hep tanıdık. <laughs> Ay, taşıdığım yerde yalnız bir tane daha köpek vardı. Onu mecbur buraya kapattım yavrum benim. Benim kızlar manyak çünkü döverler onu. O da dişi. Yemini suyunu falan koydum garibim. Bakalım şimdilik burada kalacak. Alışırlarsa eğer. Biraz önce havlıyorlardı da şimdi kestiler havlamayı öyle. Ufaklıklar, ispençlerimiz burada. <laughs> Onlara bıldırcın şeymiş buralar. O karşıda köpeğin yattığı güvercinmiş. Onlar da buradalar. Bunları buraya koydum, ispençleri falan, küçükleri. Böyle bu da sakat yavru benim. İyi ölmedi bu da. O Hint horozu diyorlar ama ayağında bir felç gibi bir şey var garibimin. Yavruluktan beri öyle ama iyi yaşattık öyle ite kaka. Ee, şey hay korktu şimdi, uzaklaşalım da onu çok korkutmayayım yavrum benim. Koyunların ahır burası bu arada. Koyunlar da burada yatıyorlar. <laughs> No iki onların yanında. Koruması onların. O hep koyun köpeği zaten, hep onların yanında. Ve bunun kardeşi ikiz. Ay ikiz değil de tabii ikiz sayılır hepsi aslında <laughs> öyle. Neyse onlar da burada yatıyorlar gariplerim benim. Kuzular falan. Hay yavrularım benim. Maşallah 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 subhanallah. Kazlar tavuklar böyle dışarıda. Burası da o ahırın devamıydı. Bakalım kuluçkaya o içeride kazları şey yapacağım. Yumurtlama devam ediyor şimdi. Taşınma esnasında inşallah çok zararlı görmemişlerdir öyle. Tavuklar da rahat öyle geziyorlar şeylerinden, hayatlarından memnunlar. Güzel yani şey olarak. Ama şeyimiz burada, tavukların kümesi. Bu aşağı tarafı güzel, işte tarlalar falan böyle manzaralar. Şeyi güzel yerin. Hay bağırıyor horozlar da içeriden. Hı, kara gelir hemen kara gelir, hiç bırakmaz bizi kara. Ama tavukların bir kısmı burada işte. Folluklarını falan daha düzenleyeceğim tabii yeni geldiğimiz için ama tabii yumurtlama şeyleri var böyle yumurt, sahte yumurtlama şeyimiz gibi değil. Bir tane buraya yumurtlamış işte yukarıda, bunlar biraz yüksek. İyi hemen bulmuşlar oraya, baksanıza yüksekte yani o folluklar. Bu, burası da öbür tavukların gene şeyi, elden bir geçecek öyle. Şurada da az önce bir yumurta olur dedim ama bir tavuk orada yatıyordu az önce. Ama yumurtlamadan kalkmış. Bakalım inşallah şey yaparlar, alışırlar buraya da, daha dün geldik. Hay yavrularım benim. Horoz ne yapıyorsun sen? Ha? Ünlü mü oldun şimdi sen kameralara çıkınca? Hay yavrum benim.
Hayır, o da civcivden büyüyen horozumuz. Yumurta çıkım, yumurtadan çıkan civciv diye paylaştığım videonun civcivi bu. <laughs> Horoz. <laughs> Yavrum benim ne güzel kırıp çıkmıştı yumurtasından. Ay maşallah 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 subhanallah. Velhasıl böyle. Şu karşıda komşumuz var, onların da görüyorsunuzdur koyunları var gene. Hayırlısı bakalım, burada inşallah bundan sonra videolarımızı çekeceğiz. Böyle hayvanlara meraklı olanlara, hafif gülmeye esprilerimiz gene inşallah olacaktır ama bakalım yani. Burada devam ederiz. Güzel olur inşallah. Kendinize iyi bakın. İnşallah güzel videolar çekerek sizleri daha mutlu etmeye çalışacağım diyelim. <laughs> İnşallah diyoruz. Bu sefer o yuva gülüşümüzü yapmadan kapatacağız dedik ama onu söylerken bile yapmış oldum yani. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz. Ee, bu arada he- herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten izlenme sayılarım, şey e, dakikalarım, abone sayılarımın artışı falan çok güzel. Bu konuda iyi yorumlar alıyorum. Ee, ben de memnun oluyorum işin gerçeği. Ama kazlar sayesinde oldu <laughs> gibi bu olay sanki. Ee, ben bütün hayvanları sevdiğim için yani genel anlamda. İnşallah daha uzun süre güzel videolarla sizlerle beraber olacağım diyeyim. Ne diyeyim yani. <laughs>